Sevgili seyirciler, bu gece kurtların operasyonuna maruz kaldık. Tabii yatıp kalmışık, haberimiz olmadı da. Bu Fino'nun öbür eşi boz olan maalesef şu anda yok. Şimdi operasyonun nasıl yapmışlar, nasıl etmişler onları incelemek üzere olay yerine gidiyorum. Evet, burası ev. Bu da bizim Boncuk. Boncuk ne nasılsın Boncuk? Neler geçirdiniz bu gece? Ne yaptınız, ne ettiniz? Boz kutuyu kurtlara mı verdiniz? Kurtaramadınız mı? Evet, kurtların operasyon bölgesi burası. Hemen burası Boncuğun yuvası. Operasyon burada olmuş. Burada da burada da kurt izleri var. Burada da bir, belki de burada tutmuşlar. Büyük bir ihtimal. Burada bir tuzak kurulmuş. Evet, bizim küçük finomuzun ayak izleri burada. Bakacağız. İnceleyeceğiz. Kurt kesin burada kalmış. Bak şurada kurt izi de var. Oradan aşağı inmiş. Yoksa oradan mı yakaladı, yukarıya götürür orada? Buradan. Var, burada da bir boğuşma var. Şimdi orayı da inceleyeceğim. Asıl olay yeri burası. İlk tutma yerleri burası. Evet. Evet, burada tutmuşlar. Köpeğimizin işte tüyleri burada. Burada bir boğuşma olmuş. Kurt nereden gelmiş? Şu istikametten koşa koşa gelmiş. Bir tanesi buradan gelmiş. Bir tanesi şuradan gelmiş. Şurada. Tabii şurada da tuzağa salmışlar. Bir geri kaçmış. Kurdun biri buradan öbür tarafa tuzak kurmuş. Tekrar geri gelmiş. Neyse işte bu şekilde. Şimdi burada yakalamışlar. Burada yakalamışlar. Tabii tuzak kurarak yakalamışlar. Tabii cesaretinden dolayı da bizim o Fino'yu tebrik ediyoruz. Bakın burada sürükleme var. Şimdi burada bir şey yok. Burada artık tutmuşlar. Ha şurada. Şuradan tutmuşlar. Şey izi belli. Burada bir boğuşma olmuş. O tarafa bu tarafa şey yaptıktan sonra buradan götürmeye başlamışlar. Kaç tane var? Bak bir tane bu kurt var. Bu götürüyor. Bir tane burada var. Bu götürüyor. Bizim Fino'nun da işte Sürünme izi burası. Sürüye sürüye götürüyorlar. Bakalım şimdi. Şu anda iki tane kurt olduğunu görüyoruz. İki kurt ayağı var. Evet, burada tekrar bir şey yapmışlar. Boğmaya çalışmışlar. Evet, bu şekilde gidiyoruz. Şu anda iki tane kurt olduğu belli. Bir tanesi bu. Bir tanesi de solda. İki tane kurt. Bakalım burada da bir köpek üzerinde bir hamle yapmışlar. Tabii o ara bizim haberimiz yok. Sabaha karşı muhakkak cereyan etmiş. Köpeği yediği <clears throat> şurada. Köpeğin kan izi burada da var. Şöyle bir etrafa bakalım. Burada başka köpek falan izler var mı? Evet, hiçbir şey yok. Devam ediyoruz. Evet, emektar köpeğimiz iki bin on bir doğumlu. Büyük hizmetleri oldu. Kardeşiyle beraber hem yukarı evlerde hem şimdi taşındığımız evlerde bayağı bir emekleri olmuştur. Burada tekrar bir, bir şeyler yapmışlar. Ha, burada bu sefer buraya kadar sürüyerek getirmişler. Burada ağızlarını alıp götürmeye başlamışlar. Şöyle bakalım. Yeme noktası biraz uzak görünüyor. Ha, şimdi sürünmeye işine devam etmişler. Bakacağız.
Komşuların köpeklerinden havlayanlar var şu anda. Açık olup saldıranlar olabilir diye. Bakıyorum sağa sola. Tabii şimdi kurtlar da aç kaldıkları zaman bir şeyler yemeleri lazım. Bu yeme ihtiyaçlarını da nasıl karşılayacaklar? Bir şeyler avlayarak. Bu ya köpek olur ya başka bir canlı olur. Tabii köpekleri yemeleri en son tercih edecekleri bir durumdur. Evet, bu noktaya geldik. Şöyle bir geri bakalım. Devam ediyoruz. Burada da bir operasyon olmuş. Bu arada karın ne kadar yağdığını da şey yapalım. <laughs> Şu kadar derinlik. otuz santim. Yani yirmi beş otuz santim kadar kar var. Burada da boğma işlemleri devam etmekte. Sürmeye devam ediyorlar burada. Bir tanesi sürüyor, öbür, öbürüsü sağlı sollu zikzaklar çizerek bunları takip ediyor. Şu ana kadar herhangi bir yeme operasyonu yok. Ne zaman yiyecekler? O noktaya doğru gidiyoruz. Evet. Tekrar sürme işlemi devam ediyor. Bu noktalardan köyün köpekleri havlamaya devam ettiği için bayağı bir uzağa götürüp yemeği tercih etmişler galiba.
Burada bir kan izi var. Şöyle bir geri dönelim bakalım. Evet. Burası Hacı Kerim'in deresi dediğimiz nokta. Burada buraya getirmişler. Oh, burada baya bir kar var. Galiba burada tekrar öldürmeye mi çalışmışlar? Neyse, devam ediyorlar. İki tane kurt var burada. İki kurt izi. Ha, şu anda iki kurt izi, üç tane kurt iziymiş gibi görünmeye başladı. Köyden bayağı uzağa getirmişler. İki tane kurt izi yok. Üç tane değil, orada farklı sebeplerden olabilir. Boynunda da tasma vardı. Bez tasma. Burada tekrar bir durmuşlar. Bir şeyler yapmışlar. Devam etmişler yollarına. Az kaldı. Köpeğimizi yedikleri noktaya kırk metre mesafemiz kaldı hemen hemen.
Oo, burada da bir kan izi var. Evet. Kanları döküle döküle gidiyor. Bu kanların intikamını almak gerekiyor mu yoksa gerekmiyor mu? Buna sonra karar vereceğim. Evet. Yaklaştık. Artık parçalama noktasına doğru son yirmi metre. Burada baya bir kan izleri oluşmuş. Evet. Burası da artık yeme noktası. Burası bu bağırsağı artık birbirlerinden kaçırtmaya çalışıyorlar. Bu da ki son kalan artık. Uf. Kafası, şurası kafası galiba. Öyle mi? Evet. Kafa kısmı burası. Bayağı da bir şişmanıydı zaten bu. Burası kuyruğu. Şimdi bir dakika dur. Şunu tamamen çevirelim. Derisini yüzmüşler komple. Yazığın. Burası ayak. Arka ayağı. Bu da arka ayağı işte, burası kuyruğu. Bayağı da bir güzel güzel oturup yemişler. Yardıma gelen kimse yok. Burası kafa kısmı mı? Allah Allah. Kafası böyle değil. Kafa böyle olmaz. Burası kaburgalar. Evet. Şu anda kafası piyasada görünmüyor. Burası kafasını koparmışlar. Evet, kafası nerede? Kafası nerede?
Kafasını ne yaptılar bunun ya? Şöyle bir etrafa bakalım. Kafası yok. Evet, her canlı ölümü tadacaktır. Bunun da süresi buraya kadarmış. Fakat iyi bir finoydu. Bunun kafasını götürmüşler mi acaba ya? Kafası üzerinde yok. Götürdükleri noktalara bakıyorum da burada bir şey var. O da oradaki orada herhangi bir bir şey yok. Neyse, kafasını da almış. Yanlarında götürmüş olabilirler. Şimdi bu cesaretinden dolayı elbette ki kurtlar tarafından yakalanmış. Yoksa korkan bir fino olsaydı gider yuvasına girer çıkmazdı. Bu da kendisinin ne kadar hünerli birisi olduğunu gösteriyor. Fakat tabi cüssesi küçük olduğu için karşı koyamıyor. Hem de sayıları fazla. Neyse. Eve gidelim.